Üçüncü ve son adımımız olan geri dönüş adımı böylelikle başlamış oluyor. Bu aşamanın altı alt aşaması var. Dönüşün reddedilişi, büyülü kaçış, dışarıdan gelen kurtuluş, dönüş eşiğinin aşılması, iki dünyanın ustası ve yaşama özgürlüğü. Artık ejderhayı öldürdük, prensesi kurtardık. Bitti artık. Bilbo olduk, 5 ordunun savaşını sağ salim bir şekilde atlatabildik. Ve ejderhayı da hallettik. Peki şimdi ne olacak? Bu dünyada mı kalacağız? Kalabilir miyiz? Öyle bir hakkımız var mı? Dönsek uyum sağlayabilir miyiz? Çünkü döneceğimiz yerden çıkan insan değiliz artık. Bambaşka birisiyiz. Ve şu an olduğumuz yere de ait değiliz aslında. Öbür dünyayı korkusuzca gezdik, gördük. Bu tekinsiz yerlerde dolaştık, savaşları verdik ve kazandık. Bilbo kayaların üstünde uyurken, ejderhalarla savaşıp kazanırken Shire'e döndüğünde ne yapacak? Oradaki insanlarla aynı değil ki artık. Fakat öbür dünyadaki görevi de bitti. Burada barınamaz. Kaldı ki daha büyük bir sorumluluk var artık. Geri dönüp aydınlanmasını aktarması gerek. Musa'yı düşünün. Bir adam öldürdü ve kayboldu ortalıktan ve sonra geldi öğretisini yaydı. Muhammed gibi düşün, inzivaya çekildi senelerce ve aydınlanmasını yaşadı vahiy ile birlikte ve öğretiyi yaydı. Geri dönmesi gerek. Hz. Muhammed'in mağaradaki durumu, mağara anlatmıştık o muhabbeti hatırlarsanız. Bak gene benzer. Buda'yı düşünün aynı şekilde, İsa'yı düşünün aynı şekilde. Tam anlamıyla iki dünyanın efendisi olabilmek için geri dönüp iki dünyanın da aslında aynı olduğunu, ikisinin de aynı olduğunu, hiçliğin her yerde aynı koktuğunu anlatması gerekecek.